Hepinize yeni bir vlogda daha merhaba, hoş geldiniz. Ben Ebru, Aralık videolarına devam ediyoruz. Hazırlanırken size böyle ufak tefek bir şeyler çektim ama şimdi çıktık, devam ediyorum. Asıl açılışı şimdi yaptım. Şimdi Dilara ile buluşacağız. Ben size geçen gün bahsetmiştim. Dilara'nın köpeği doğum yaptı diye. 2 hafta falan oluyor. Russell olması lazım cinsi de. Ama o kadar tatlılar ki ayaklanmışlar. Şimdi onları sevmeye gideceğiz. Hem Dilara ile de buluşacağız. Oradan sonra bir kahve içer döneriz. Bugün pazar. Bugün bu şekilde. Çok da hani erken çıkmadık. İzmir'de hava buz gibi. Aşırı soğuk. Size de o görüntüleri çekeceğim. Gerçekten doğdukları gibi gitmek istiyordum ama havalar o kadar yağışlıydı ki bir türlü evden çıkamadık. Anca bugüne kısmet oldu. Bakalım gidiyoruz. Size de bugün böyle pozitif yavru köpeklerle dolu falan bir video olacak. Arkadaşlar bakın yolda bile neyle uğraştığımı yetiştirmem lazım. Bu arada Dilara ile buluştuk. Geldi Dilara, şimdi gidiyoruz. Ben bahsettim.
Şimdi çok güzel bir yere gideceğiz.
Tamam.
Bahçeye.
Solsa.
Devam sağ.
Ya köpekleri göreceğiz. Ne yapıyorlar?
Çok tatlılar Ebru.
Ayaklanmışlar ya.
İnanılmaz. Şimdi gidince çıldıracağız beraber.
Ay.
5 taneler.
Ay maşallah ya. Gidince size de çekeceğim. Ay ağlıyorlar. Sesleri bak.
Şu an
Arkadaşlar geldik. Ya Dilara aşkım ya. Çok özledim seni.
ben de seni çok özledim. Bebişleri görelim.
Ya bakın.
Çörek. Sen onu göster.
Çörüş diyorum ya çöreğe ben. Bakın size.
Çörek.
Hani bebekler nerede? Bakın gökyüzüne de gösteriyorum.
Diğerleri şu an kaçak.
O kadar güzel ki şu an.
Bu benim favori evladım.
Ay ana. Allah'ım büyümüşler bir de.
Bu benim favori evladım.
Şuna bakın ya.
Ağlamasın söyle kızım. Söyle kızım ağlamasın.
Şuna bakın. Can ne oldu? Niye titriyor? Üşüdün mü? Ay.
Korkudan korkudan. Şu an hepimiz yabancıyız.
Ay kocuğum.
İnsan görmediler aşkım. Annemi gördü.
Annem. Bu ne ya?
Korkuyor. Kız baksana bana bak, canlı kameraya bak. Oyuncu.
Bu ses ne ya?
Aşkım korkuyor.
Şu an korktuğu için mi titriyor bu ya? Çörek gel. Gel aşkım. Bak.
Siz de gelin.
Bak bebeğim. Bebeğin mi oldu senin?
Ay çocuklar, hepinizi tek tek mi çıkartacağım?
Ben seni yerim ya. Senin bebeğin mi?
Anneniz tabii hiç böyle tutmadığı için.
Senin bebeğin mi oldu ya?
Bak.
Ben ne zaman bebek yaptım? Bu ne ya?
Yalan.
Babasına benziyor bu.
<laughs>
Ya bunlar ne? Bunlar ne?
Nereye çocuklar? Bak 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 şuna bak şuna. Derdi tek derdi meme emmek.
Evet mememcik.
Anneciğim emdirsene bunlara meme. Yazık yavrum çocuklara.
Şuna bakın ya. Şurada bakın çiçecik.
O sen de kıskançlık tabii.
Dişlerin çıktı mı? Dişlerin çıkmış.
Kıskançlık tabii. Gel. İkisi sende mi?
Allah'ım.
<laughs> Dur şöyle.
Evet ben de.
Tamam.
<laughs> Kucağımda.
Kara gitmeye çalışıyor kara.
Bak mesela köpekleri böyle yavrusunu sevebiliyorsun.
Şunun çamurlarına bak.
Kedileri sevemiyorsun. Kediler daha bağırıyor. Bunlar yine susuyor.
Şunu bak şuna. Dur şunları şöyle göstereyim. Allah'ım.
Aferin sana ya. Aferin sana çörek.
Şu niye böyle korkuyor? Bu böyle. <laughs> Baksana şuna. Bebeğim. Kardeşinden feyz al bak biraz.
Niye titriyorsun?
Korkacak bir şey yok.
Korkma ya.
Bir de sen dişi olansın. Hayırdır ya?
Kamerada ne kadar büyük çıkıyorlarım, parmağım kadar.
Kız bu dondu kaldı böyle.
Ay esniyorsun ya.
Bak. Emsinler, yat biraz. Yat da açtan ölecekler galiba.
Bayağı açlıktan ölecek gibi değiller. <laughs> Bayağı baksana.
Baksana.
Tombik tombikler hepsi.
Evet çok yiyorlar zaten. Annem diyor ki çöreğe mama koyma sakın dedi. Koyuyorum hepsini anında yiyor dedi.
Bunlar.
Hadi hazır burada boş meme varken.
Dobidik dobidik dobidik.
Bak bak bak. <laughs>
Bak burada burada bak.
Birisi <laughs> bak bu. Ya salaksın sen.
Yok.
Aferin çörek. Aferin sana.
Çok şaşkınlar ya surata bak.
Evet hani daha ilk defa insan görüyorlar. <laughs> İnsan mı o da ne?
Aynen.
<laughs> Öğrenmemeniz daha iyi aslında.
Ama bak köpeklerde insandan korkma ilk başta şeyi yok. Sonradan oluşuyor.
Öyle mi? Bayağı korkuyorlar şu an. Elime alamıyorum.
Yani ilk bebekken öyle de hani büyüyünce.
Şu an tuhafsıyorlar işte. Onu götüreceğini sanıyor da olabilir.
Titriyor, neden korkuyor musun belli değil. Baksanıza ya.
Selam kamera.
Yumuş yumuş yumuş.
Nasıl emiyorlar ya? Lömbür lömbür.
Nasıl bakıyor size? Kameraya bakıyor resmen. Bak bu sensin.
Açlar kampı.
Şuna bakın.
<laughs> Sanki şimdiye kadar hiç süt emmemiş gibiler.
Evet. <laughs>
<laughs> Savaşıyorlar diyorum ya, bak şuna bak. Çocuğum yeter artık, tamam artık. Oha. Ben böyle bir senaryo düşünmüyordum yani. Bir tanesi memesiz kaldı herhalde. Ona mı ağlıyor? Çörek benziyor ne yapayım? Bak gidiyorlar onunla beraber. Şuradan geldiler ha oraya. <laughs>
Aynen Mehmet'e gidiyorlar.
Bir tane meme de bitiyor, ötekine gidiyor ya.
Evet.
Kafaya bak.
Çok komikler. Bak şimdi birini çekeceğim, ağlayacak şimdi. Bu bulamadı zaten bu kara. Bak. Şoka bak.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Korkuya bak, korkuya bak, korkuya bak, korkuya bak.
Evet ya, biz işiyor evet.
Aslında elim kadar ama kamerada hep şey oluyor, büyük görünüyor.
Evet, bu kadarlar. Bir parmaklar şu kadar, bir karış.
<laughs> Bunu bak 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 bak, elimi emiyor.
Ve bu da yalıyor. Bu da bak.
Bak elimi emiyor bak. Ay ne yaptın? Baksana şuna. Ay özür dilerim. <laughs> Deli misin sen?
Ya.
Sen deli misin? Alıştın mı sen? Çirkin, çok güzel.
Güzelmiş. Çok güzelsiniz ya.
Bu çok güzel.
Yalıyor bir de.
Çok küçük olacaklar biliyor musun? Büyümeyecekler fazla.
Evet, annesi de babası da küçük. Sen nasıl olacaksın? Sen kime benzedin ya?
Ama çörek de böyle. Bakalım yeni deneyimleri neler. Bak bu da sevdirmek istiyor.
Daha yeni yürüyorlar. Dile bak.
Bu niye bunun üstünde peki?
Diline
<laughs> Öteki niye bunun üstünde? <laughs> O da bana bir anlam. Ne yapıyorsun? Tamam, tamam seni de seveceğim, tamam.
Kuyruğa bak.
Sen de şuraya yat yanına.
Kuyruk kuyruk.
Yat. Şaka yaptım.
Oy, şuna surata bak.
Ama bu diş kaşınma olayı böyle nereye kadar devam edecek bu diş kaşınma olayı?
Surata bak. Surata.
Şunun kulakları aşkım siyah olan ne kadar güzelmiş.
Şunlara bak. <laughs> Meditasyon gibi şuna bak.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar şuna bakın. Bu ne? Bu ne ya? Bu duruş ne bu? Aşkım gelsene bir. Ayaklarına bakar.
Aha, uyuyor sandım.
Uyanık.
Merhaba. Adı ne bunun? Maske.
Lazım.
<laughs> Nasıl saçma bir köpek öyle.
Diğerlerini görmen lazım.
<laughs> Bu nasıl saçma bir
<laughs> Şuraya bak, uyuyor.
Abi çok iyi değil mi? Maskot gibi oldu, parmaklarına bak, ellerine.
Elinde kayboldu şu an Batu.
Uyuyor bu. Hiç
Uyuyordu az önce de uyandı bir. Bu da hani yeni doğan bebeklerle babanın karşılaşması vardır ya, öyle kaldırıyor.
hiç tepki vermiyor mu bu? Koşuyor mu, yürüyor mu?
Koy yerine yürür, koşar.
Yürüyor.
Ama şu an bir şok.
Ama yeni uyandı.
Yeni insan görünce şoka giriyorlar.
Allah Allah.
Hiç gerçekten daha önce başka hiç surat görmedi ki.
Batu var ya, gold renkliye bayılır.
Evet bence de.
Golden hastası.
Onu zaten bir tek siz isterseniz veririm gibi. Onun dışında da vermem gibi yani.
Tabii ama bana bakıyor.
O kadar.
Evet, sana bak ya, daha yeni şeyler böyle. Farkındalar yani.
Ne? Abla.
Çalıp geleyim, bekleyin.
Harf harf.
Allah'ım ya Rabbim. Bu deminden beri benim kucağımda uyuyordu.
Ne oldu bebeğim?
Diye bak. Russell işte.
Russell ne oluyor?
Burası biraz uzun, bacakları kısa.
Kısa bacak.
Sosis olmuyor mu işte o?
O çok daha uzun oluyor.
Hadi ya. Ben hiç anlamam.
Kombine uyuyor bak Batu.
Aynen.
<laughs>
Ne tatlısın ya. Bu dişi miydi erkek miydi bu da?
Erkek. Şu an iki tane erkek
Ne?
Erkek mi?
var bünyemizde.
Evet, kıza benziyor.
Erkek bir de. Bir de erkek bir de.
Nereye?
Ben burada o korkağı aldım. En korkağı aldım.
Evet, nereye bebeğim? Zaten hala korkuyor.
Gerek de oradan bakıyor.
Yavrulayı vereceğiz tamam. Taşımıyor biliyor musunuz hiç?
Taşımıyor mu?
İlk doğduğu günden beri.
İlk. Hadi ya, niye?
Hiç burnuyla etekliyor hayvanları.
<laughs> İşte annelik ve
<laughs>
Ah, asla özgür bir anne böyle yürü yavrum.
öğren.
Asla buralarından tutmadı yani boyunlarından. Yumuş anne yumuş.
Şunlar ne ya? Bunlar jelibon mu? Jelibon mu bunlar?
Şok içinde bakıyor. Şöyle fotoğraf bile çekelim elimde bak.
Evet.
El çeksene bir.
<laughs> Seveceğim, seveceğim.
Bırak dönmek istiyor ya.
Kalkmak istiyor.
Bu böyle yatıyor bak.
Dönemedi. O bir tuhaf zaten.
Evet o bayağı bir tuhaf.
Koyduğun şekilde kalıyor.
Bak patilerini böyle tutuyor falan.
Oğlum çok minikler ama kamerada o kadar büyük duruyorlar ki.
Elim kadarlar ya.
Annesi orada üzülüyor bak ya. Ben çok üzülüyorum böyle uzaktan bakıyor.
Gerek ya.
Bakıyor ama geri vereceğiz hepsini.
Hani şey böyle şu an hiç eline hiçbir şey gelmiyor.
Evet.
Ne istersek onları yapıyoruz yani.
Evet evet. <laughs> Yazık ya.
Evet ya.
Vallahi.
Evet.
Duyuyorlar mı?
Ne yapacaksın şimdi bunları da 5 tane?
Sahiplendiriyoruz işte. Birkaç tanesi istek var.
Alalım mı biz de bir tane? Bak nasıl o da hazır değil.
<laughs>
Ama çok güzelsin ya. Amacına da bak. O kadar çok istiyorum ki.
Üşüyor, üşüyor.
Üşümüyor ya, şu an korkuyor.
Üşüyor bak kafası üşüyor. Hayır vallahi üşüyor.
Hayır hayır bak. Burunları sıcak.
Tedirgin tedirgin.
Tiksi ver tiksini üşüyor.
Hayır bak burunları sıcak.
Bunlar üşümesi hiç üstündekilerle mümkün değil.
Vallahi bence üşüyor. Ver bakayım sana bana.
Aşkım şu içeride üşüyorlarsa.
Ver onu ver. Üşüdü hayvan üşüdü.
Al üşüdü diye.
<laughs> Ver bana diyor, ver bana ver.
Al hadi.
Ben dur geliyorum.
Gel üşüdü ver. Gel buraya. Üşüdün sen. Gel buraya.
Evet çok güzel ya.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk ısıt ısıt ısıt.
Ya sen kaldın burada yine. Çok masum bu, mülayim baksana. Aşkım korkma ya. Biz buradayız, korkma sen. Oo.
Durmuyor.
<laughs> Babaya bak. Kuyruk sallanıyor. <laughs> Bak alıştılar iyice bize artık. Gel. Uyuyacak mısın? Ne yapıyor?
Anneciğim çiğ da yanında.
Annesini de veriyoruz.
Annesini de veriyoruz.
Emiyor.
Acıkmış hayvanlar ya. Ne kadar zamandır burada bunlar? Bak.
Bu biraz uzun süredir burada.
Hadi yürü.
Acıkmış bu bak.
Verelim annesine, yazık günah.
Başkalarını alalım hadi verelim, karayı alalım gel.
Evet, karayı alalım bu sefer. Şimdi her zamanki gibi İstinye'ye geldik. Ayrıldık oradan. Yemek yiyeceğiz. Sonra gidelim diyoruz. Köpekler çok tatlı değil miydi ya? Görmüşsünüzdür. Burada bu arada bir dönerci var. Zaten her geldiğimizde burada o döneri yiyoruz. Tekrar onu yiyeceğiz. Size de tekrar gösteririm.
Merhaba.
Bakın yılbaşı süsleriyle her yer süslenmiş. Burayı çok seviyorum. İşte hayalimdeki yılbaşı ağacı buydu. Aslında bu. Bunu kırabilir miyiz? Şu toplara baksanıza, topun büyüklüğüne. Hayalimdeki yılbaşı süslemesi. Çok güzel. Bakın çok güzel.
Ve geldik. Dönerci Vedat'tayız yine. Buranın döneri müthiş. Yanında böyle bir yayık ayranı geliyor. Bu şekilde böyle kepçeli. Bir de böyle bir narlı salatası da çok güzel. Ve sumaklı bir soğan geliyor bu şekilde. Burada gramaj usulü alabiliyorsunuz. Benimkisi mesela 200 gram böyle. Yiyelim, birazdan görüşürüz. Aşkım şunu çıkarabilir miyim? Çekebilir misin? Teşekkür ederim.
Şimdi.
Uf. Yemeğimizi yedik. Evimize dönüyoruz. Kahvemizi artık evde yapacağız. Şöyle güzel bir sütlü, tafinatlı, evet, kahve içeyim.
İstiyor mu?
Giderken alır mıyız yoksa? Almayız değil mi? Evde yapalım. Boşver, almayalım. Evde tafinat şurubumuz da var. Evde görüşürüz. Bu arada hava o kadar soğuk ki her yere kar yağdı. Ay buraya yağmıyordu. Yağmıyor. Ne yapalım? Ama hava buz. 3 derece falan. Ben eve geldim. En son arabaya binerken size diyordum ki kahveyi evde mi yapsak yoksa alsak mı falan. Son dakika karar değiştirip bir Starbucks'a uğrayıp aldık kahvemizi. Ve ben onu içtim yolda gelirken. Bir de size şey göstereceğim. Hala devam ediyordur muhtemelen. Şimdi şu Starbucks'ın kapsül kahveleri Nespresso makineleriyle falan uyumlu. Şunlar. Şimdi bir tane bu Holiday Blend diye sınırlı sayıda üretilen bu yılbaşına özel şu kapsülden aldık. Bunların fiyatları artmamış. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Hala önceki fiyatlarında. Yani ben bunu ilk defa aldım. Çünkü bizim Shiba'nın makinesiyle uyumlu değillerdi. Şimdi Nespresso'nun bu makinesini aldık. Bu Starbucks'ın kahveleri falan hep onunla uyumluymuş. Bakalım deneyeceğiz artık birlikte. Size de söylerim. Şu House Blend Lungo'yu aldım. Bunu denemek için. Bunları hiç bilmiyorum tadı nasıl. Bir de şu Colombia olanı aldım. Fiyatlarını soracak olursanız hemen söyleyeyim. Bu 60 lira, içinde 8 tane var. 10 tane var galiba içerisinde. İçerisinde hepsinin 10 tane var. Şurada mesela dereceleri yazıyor. Bunun 8, bunun 7. Bu 70 lira. Özel limited edition olduğu için sanırım. Bu 60, bu 60, bu da 60. Şu. Bunları denedikçe artık size söylerim. Bu arada bu Nespresso'nun hani çok mini boyları falan da var. Öyle kahveyi seviyorsanız artık hiç Starbucks'tan almam yani. Evde kendim yaparım hepsini. Şimdi de şunu yiyeceğim. Bunu geçenlerde Migros'tan almıştım. Kinoalı halka kraker diye geçiyor. Yüksek lifli ve glutensiz diyor. Yani öyle çok aşırı aslında ben glutensiz besleneyim, işte şekersiz besleneyim diyenlerden değilim maalesef ki. İşte glutensiz yazdığı zaman dikkatimi çekiyor. Bu da böyle bir reyon açılmıştı. Sağlıklı beslenme köşesi gibi hani bir reyonda denk geldim. Bundan da bir tane kalmıştı. Dedim ki herhalde çok sevilen bir şey, alayım deneyeyim. Bu tarz böyle şeyleri denemeyi seviyorum. Birlikte deneyelim. Un helvası gibi bir görüntüsü var ama şöyle bir şey.
Burada ben bunu tatlı bir şey, bir un helvası gibi bir şey <laughs> hayal ederek aldım. Böyle tuzlu ama güzel. Baya güzel. Yani aslında hani dikkat etmek gerekiyor muhtemelen ama edilmiyor. Bir de şurada Sushiko'nun şeyleri vardı. Onu açmamıştım. Onu da açayım. Şimdi bana diyeceksiniz ki Ebru sen işte bu kadar yiyip nasıl zayıf kalıyorsun? Ben bu kadar yemiyorum normalde. Şimdi size mesela her gün video çektiğim için şu an bu videoda mesela denk geldiniz. Şu an benim işte hormonlarımın böyle canıma çikolata istediği zaman, işte regl zamanı, PMS dönemi falan şu an o dönem. O yüzden o zamanlarda hormonsal olarak zaten işte vücut tatlı türevleri istiyor ya. Bunu kırdım şimdi böyle. İçinden çıkan notu birlikte okuyalım. Tebrikler, sebzeli yakisoba noodle kazandınız. Aa, noodle kazandım. Noodle kazandım ama sebzeli yaki. İyi, şanslıyız. Yeni bir başlangıç için doğru zamandasın. Güzel bir not çıktı. Glutensiz şeyin yanında sushi'nin kurabiyeleri çok güzel oluyor. Bu arada önümüzdeki günlerde şey yapacağız. Yılbaşı kurabiyeleri yapacağız. Hatta şimdi aklıma geldi. Kurabiye kalıpları var ya, o kurabiye kalıplarından sipariş vereceğim. Anca gelir. Geldiği gibi de yaparız. Şöyle süsleriz güzel güzel. Benim için de zevkli olur. Tam yılbaşı dekoru yaptım ya. Buraya da koyarım onu. Yeriz. <laughs> Yılbaşına 100 kilo olma keyfi. Olmaz tabii canım, şaka yapıyorum. Yani bakın, kahvaltımı yapıyorum. Öğle yemeğini ekmeksiz, akşam yemeğini ekmeksiz yiyorum. İşte böyle normalde bu arada çok çikolata tüketen, abur cubur tüketen bir insan değilim ama işte böyle dönemsel olarak tüketiyorum. O zaman da kendime şey veriyorum, cheat day günleri oluyor bu. Öyle olunca da kilomu koruyorum herhalde bu şekilde. Yani ekstra bir diyet yapmıyorum. Bu aralar spor hiç yapamıyorum ama yapacağız. Yapacağız. Ne zaman yapacağız? <laughs> Ne zaman yapalım? Ben yapmak istiyorum. Hatta yogaya başlamak istiyorum. Arkadaşım başlangıç dersleri attı bana. Yarın başlayalım mı ona? Yarın eğer ki vaktim olursa yarın yogaya başlayalım. Yapacağız. Sonra da hatta yarın challenge'a başlayalım. Popo challenge'ına başlayalım. Bu bir haftalık 10 günlük falan oluyor ya, ondan başlayalım. Böyle ufaktan ufaktan başlayalım. Sonra düzenli olarak yapmak istiyorum. Çünkü ben önceden çok düzenli spor yapıyordum. Şu an hiç yapmıyorum. Yapamıyorum yani. Hani bir ara gittim spor salonuna ama sonra böyle dönemsel dönemsel öyle de olsun istemiyorum. Sporu bir hayat alışkanlığı haline getirmek lazım. Böyle işte kilo aldım, vücudum saldı. Spor yapayım değil. Gerçekten hayatın bir parçası olması lazım spor. Böyle nasıl yemek yemek gibi spor da öyle olması lazım. Bu daha zinde hissettiriyor insanı. Daha vücut dinç oluyor. Daha dirençli oluyor. Hani vücut şey açısından böyle sırt ağrısı olmuyor işte. Daha bağışıklık kuvvetleniyor falan. Bunun bilimsel açıklamaları vardı ama çok bilgim yok. Öyle yapalım. Bu da buraya not olsun. Size söyleyince çünkü kendimi yapmaya böyle şey yapıyorum. İtiyorum kendimi. Öyle yapalım. Bu arada köpekleri ben 2 haftalık sanıyordum. Bir aylık falan olmuşlar. Yani zaman o kadar çabuk geçiyor ki bana da şey diyorsunuz. Ebru 1 Aralık'la 18 Aralık arası göz açıp kapayıncaya kadar geçti falan diye. Ya çok güzel mesajlar alıyorum. Çok teşekkür ederim. Hatta bugün böyle neden bilmiyorum ekstra o kadar güzel mesajlar aldım ki sizden. Gerçekten okurken böyle ağladım. Batu geldi dedi, ne oldu dedi. Resmen okurken böyle Gözlerim doldu ve çok garip hissettim ya. Hani çok güzel insanlar biriktirmişim. Şu an bile böyle gözlerim şey oluyor yani, bir ağlayasım geliyor yani. Neden böyle oluyor anlamıyorum. Hani sizin enerjiniz de bana geçiyor, emin olabilirsiniz. Hani en az benim kadar sizin de böyle benim 100.000 olmamı falan istiyorsunuz. Gerçekten çok çok temiz kalpli insanlarla karşılaşıyorum bu mecrada. Bu beni çok mutlu ediyor. Hatta bana şey yorumları bile gelmeye başladı. Ebru seni önceden hani çok işte havalı bulurdum, çok işte itici bulurdum falan diye. Tabii tanımıyor herhalde, bilmiyorum. Ama sen bana öyle cevaplar verdin ki, bana öyle nazik bir şekilde yaklaştın ki beni nazikliğinle işte cevabını verdin falan, ağzımın payını verdim diye. Yani bilmiyorum ne desem. <laughs> Mutlu oluyorum. Yani öyle bir amacım da yok ama yani seven takip etsin. Mesela ben birisine girdiğim, birisini izlerken hoşuma gitmiyorsa çıkıyorum. Siz de öyle yapın. Niye boşuna sinir edeceksiniz ki kendinizi? Hani bir insan sırf sinir oluyorsunuz diye de izlenmez yani, öyle vaktinizi boşa harcamayın. Severek izlediğiniz biri varsa da ona güzel yorumlar yapın. Ama hani bunu çünkü güzel vakit geçiriyorsanız o da vaktinize değer olur. Ama hoşunuza gitmeyen bir şey varsa senin niye işte şunun böyle işte şu çok itici falan diye ben mesela yorum yapmam. Ben YouTube kanalı açana kadar benim sayfam, kanalım bile <laughs> yoktu. Muhtemelen sizin de yok. Çünkü bana benim izlenmeme göre, yani videolarımı izleyen, abone olan oranlarını görebiliyoruz istatistiklerden. İzlenme, sıkı izleyenlerin abone olmayanlar da var. O yüzden lütfen hemen şu anda eğer öyle olanlar varsa bir böyle bir 10 dakikanızı ayırıp hesap girişi yapıp oradan sonra bana abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ederim şimdiden. Abone olan elleriniz dert görmesin şey gibi <laughs> dilekler dileyim size, güzel güzel dilekler. Benim dileklerim kabul olur. Hepimizin kabul olur bence de işte o frekans. İnşallah 100.000 oluyoruz en kısa zamanda. Bunu da diliyorum. Hani kabul olur belki bugün, belki yarın, belki bir sene sonra ama kabul <laughs> olacak biliyorum. Bunun için de çalışıyorum. Hani bu şey değil, ben dua ettim kabul olacak işte bugün yarın falan değil. Öyle bir yeteneğim yok maalesef, keşke olsa. Ay ben çenem düştü gece gece, akşam akşam. Böyle tam çay sohbeti gibi olmadı mı? Ay bir de çay yapsak şöyle. Tam çaylıkmış bunlar. Çay yapacağım şimdi kendime. Bir de akşam çayını o kadar çok seviyorum ki. Şekersiz içiyorum çayı, kahveyi şekerli içiyorum. Dengeliyorum. Şimdi Witcher'ın devamını izleyeceğiz. Son 3 bölüm kaldı bugün. Onu da bitireceğiz. Böyle sohbetli bir şekilde videomu bitirmek istedim. Benden beklediğiniz içerikler varsa lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Ben bütün yorumlarınızı okuyorum ve dönüş yapıyorum elimden geldiğince, biliyorsunuz. O yüzden sizin benden beklentilerinizi de ben bileyim ki onlara, bana uyanlara kendime uyarlayayım ve o şekilde içeriklere devam edelim. Böyle hani karşılıklı. Siz bana mesela öneriler sunuyorsunuz. O da benim kendimi geliştirmemi sağlıyor. Ben de kendimden bir şeyler katıyorum. Böyle iletişim halinde geçip gidiyor. Çok teşekkür ederim bu arada. Gerçekten samimiyetiniz için, güzel yorumlarınız için, beni her zaman geliştirmeye odaklı olduğunuz için güzel bir kitle olduğumuzu düşünüyorum. Yani çok tüm samimiyetimle söylüyorum bunu. Güzel bir kitlemiz oluştu. O yüzden ben de sizden beklentilerinizi öğreneyim ki ona göre içeriklerimle devam edeyim. Siz de mutlu olun. Ben de mutlu olayım. Hepimiz mutlu olalım. Kanalım da büyüsün daha da, değil mi?
Videomu artık burada sonlandırıyorum. Umarım keyifli bir vlog olmuştur. Bugün böyle az öz, pozitiflikle dolu bir video olsun istedim. Köpekler çok tatlı değil miydi ya? Onları sahiplendiriyoruz bu arada. Arkadaşım Dilara, onun da YouTube kanalı var bu arada ama şimdi İrlanda'ya giderken, İrlanda'ya taşınıyor kendisi. Çörek de şu an yani ona bir yuva arıyoruz. Ben diyeceksiniz niye sen sahiplenmiyorsun ama ben şu an bir köpek sahiplenme şeyinde değilim. O sorumlulukta hissetmiyorum kendimi. Çok istiyorum. Bebekler falan çok tatlılar ama onlara çok çok güzel yuvalar bulacağız. Ben de ona yardım edeceğim. Zaten çoğuna yuva bulduk. Köpek bu şey değil hani yavru alayım, seveyim, büyüyünce sokağa atayım falan, asla öyle değil. Peşinde hani bunun takibini yapmak zorundayım. O yüzden çok güvenilir yerleri bulmam gerekiyor. Güvenilir insanlar olması lazım. O yüzden ilk önce arkadaş çevremden araştırıyorum. Çörek de aslında yanına almak istiyor Dilara ama oraya şimdi ilk öğrenci olarak gidecek. Sonra orada yerleşmeyi düşünüyor. O zaman belki yanına almak istiyor ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Bakacağız artık. Çörek de o kadar hisli bir hayvan ki yani böyle bir şey yok. Yani otur diyorsun oturuyor, gel diyorsun geliyor. Bebeklerini sevdiriyor. Böyle bir sevgi pıtırcığı ya. Böyle bir köpek ben işte Şila var. Benim gerçekten kendi köpeğim. O var yani. Onun kadar böyle sıcakkanlı bildiğim köpek olarak. O yüzden bilmiyorum, bakacağız bir çaresine. Size de eğer güzel bahçede özellikle arıyorum. Çünkü bahçeli bir evi olsun istiyorum. Evin içinde köpek bakmak birazcık çok daha sorumluluk istiyor. Günde 3 kere falan tuvalete çıkarmanız gerekiyor. O yüzden en azından bahçeli olursa kapıyı açıp bahçeye hemen gidip tuvaletini yapıp gelir yani. Tuvalet alışkanlığı var çünkü Çörek hayatta evet tuvaletini falan yapmıyor. Yavrular bu arada Jack Russell'la Terrier karışımı. <laughs> Ay çok tatlılar ya. Ay, şu an hala mıncık. Böyle alıp burada böyle uyuyacaksın onlarla. Köpeklerimi özlüyorum. Kendi köpek sahiplenmek istiyorum ama gerçekten mesela biz şimdi tatile falan bir yerlere gideceğiz. Onları böyle, bende anaçlık var. Onları alırsam çok üzülüyorum böyle. Evde mesela dışarı çıkıyoruz ya, evde onu bıraksam çok üzülürüm. Yanımda götürsem her yer almıyor. Hani şimdilik biraz onun şeyini, psikolojisini hazırlamam lazım. Yani bildiğiniz çocuk gibi. Onu ayarladığım zaman emin olun bir köpek sahipleneceğim. Öyle bu videoyu artık burada sonlandırıyorum. Umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Şu an dediğim gibi beni ilk defa şu an gördüyseniz de umarım şu an kanalıma abone olmuşsunuzdur ve videomu beğenmişsinizdir. Daha sonra da diğer videolarımı kaçırmamak için bildirimlerinizi de mutlaka açmışsınızdır diye düşünüyorum. Teşekkür ederim şimdiden. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Huzurla kalın. Bay bay. Hoşça kalın.
Eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?